Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Evet, Allahu Teala kullarını esenlik yurdu olan, ölümsüzlük yurdu olan, içinde ebedi kalacakları yeşil bahçelere, emniyet bahçelerine, huzur bahçelerine çağırıyor. Ve tabii ki bu çağrıya insanoğlu Rabbin kendilerine ilettiği vahye uyarak kulak verirler. Kur'an'a uymanın ne derece önemli olduğu burada karşımıza çıkıyor. Böyle yapanlar mutlu olacaklar. Ve öte yandan Allah ile aralarına bir takım kimseleri sokanlar hesap günü büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaklar. Ve o şirk koştukları kimselerle yüzleştirilecekler. Allah soracak onlara. Bunlar sizi benimle aranıza koydu ve şirk koştular. Söyleyin bakalım, bu dedikleri doğru mudur? Onlar da diyecekler ki hayır Allah'ım, biz bunlardan uzağız. Bunlar kendi kafalarından bir takım iddialar ileri sürerek zamanla bunu gelenek haline getirdiler. İnsanlar da artık bu inancı kafalarına yerleştirdi, alışkanlık haline getirdi. Düşünmeden, etmeden, sorgulamadan herkes buna inandı. Örneğin İsa Resulü'nün Allah'ın oğlu veya yanında duran bir dostu olduğunu ileri sürmeleri veya Muhammed Resulü'nün hesap günü şefaat edeceği inancı gibi türlü türlü iddialar ileri sürdüler ve bunları hepsini reddedecekler değerli kardeşler. İsa Resul reddedecek, Muhammed Resul reddedecek, herkes reddedecek. Diyecekler ki Allah'ım bizi sen yarattın, kesinlikle biz bu insanlara bizi sana şirk koşsunlar demedik. Bunlar kendileri uydurdular. Bizi bunlardan artık uzaklaştır, sana sığınırız diyecekler. Ona göre duanızı ederken, dünyadayken araya kimseyi sokmamak ne derece önemli görüyor musunuz? Yunus Suresi incelemelerine devam ediyoruz değerli kardeşler. En son 31. ayette kalmıştık. Devam edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul de ki men yerzukukum mines semai vel ardı. Sizi semadan, göklerden vel arzı, arzdan, yeryüzünden rızıklandıran, nimet sağlayan kimdir? Buradaki nimet sadece yemek anlamında değil. Göklerden güneş var, rüzgar var, bulutlar var, yeryüzünden toprak var. Hepsi bunları bizim için yarattı Rabbimiz. Kimdir size bu nimetleri sağlayan? Devam ediyor. Emmen ya da kimdir? Yemlikus sem'a vel ebsara. Duymanızı ve görmenizi, görme nimetlerini size bahşeden kimdir?
Ve men yuhricul hayye minel meyyiti, haydan meyyiti yani diriden ölüyü çıkartan ve yuhricul meyyiti minel hayyi, ölüden de diriyi çıkartan kimdir? Ve men yudebbirul emra, ve bu bütün gördüğünüz çevreye bakın, kendinizden dahil başlayarak. Bakın gözünüz var, kalbiniz var. Çalışıyor değil mi? Sürekli. Bu çalışma düzenini, sistemini kim yarattı? Ne diyecekler? Fese yekulune, şunu diyecekler. Allah. Elbette ki Allah. Başka bir şey değil. Allah'tan başkası bunu yapamaz. O güce inanıyorlar. Artık söyle onlara. Fekul efela tettekun. Niye siz takvalanmıyorsunuz? Neden takvalanmıyorsunuz? Madem bunu biliyorsunuz da. Niye Allah'ın size vahiy gönderebileceğine itibar etmiyorsunuz? Bakın yanlış yolda yürüyorsunuz. Gelenek uydurdunuz. Bırakın bu işleri. Uyacaksanız gelin Rabbin vahyine uyun. Fezalikumullah. İşte Rabbiniz budur. Rabbukum. El hakku haktır. Gerçektir. Femâzâ ba'del hakki. Artık bu kadar gerçeklikten sonra, haktan gelen gerçekten sonra ne olur? İlla dalale. Sapıklık olur. Fe ennâ tusrafûn. Nasıl da böyle size bahşedilen onca işaretleri, ayetleri görmezlikten gelip de israf edersiniz? Yazıklar olsun size. Rabbiniz size türlü türlü nimetleri yağdırıyor göklerden. Şu konuşma nimeti, görme, duyma hepsini veren size O'dur. Gündüzü gecenin sahibi, ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkartan O'dur. Rabbiniz budur. Allah'tır. Bu kadar gerçeklikten sonra sizin Rabbinizin emrine tabi olmamanızın tek gerekçesi olabilir. O da artık sizin sapkınlığınızdır. Başka hiçbir şey değildir. Ve siz de bu yaptığınızda büyük bir israf etmektesiniz. Yanlış yolda harcamaktasınız bu nimetleri. Yanlış. Yanlış yolda harcıyorsunuz nimetleri.
Devam ediyoruz 30. ayette. Kedalike hakkat kelimetu rabbike. İşte böylece gerçek hak oldu Rabbinin kelimesi, sözü. Alellezine fesekû, o fasıklar hakkında. Şudur, ennehum la yu'minun. Onlar kesinlikle inanmazlar. O fasık kimse neydi değerli kardeşler? Kendisine gelen hakikate bir türlü gönlü ısınamayan, sürekli bir eğrilik arayan, yani hiçbir şey beğenmeyen, inanamıyor. Aynadaki suratına baksa diyecek ki neredeyse bu benim suratım değil, İnanamıyorum diyecek. Bunlar hevalarının, dürtülerinin, şeytanın vesveselerinin esiri olmuş kimseler. Evet. Çünkü onlar yanlış yolu seçtiler. Seçtikleri için Allah Teala da onlara müsaade etti. Kul yine dedik, diyor ki Allah Teala Kur'an'da, kul de ki hel min var mıdır diyor min şürekâikum şirkleriniz, ortak koştuklarınız men ki yebde'u halka thümme yu'iduhu. O ortak koştuğunuz kimseler diyor. Yaratışı başlatabilir mi? Veya onu bitirebilir mi? Böyle bir güce sahip mi onlar? Sor bakalım onlara bu soruyu. O Allah ile aranıza soktuğunuz kimseler, öyle abarttığınız idoller, putlar, artık ne derseniz deyin. Gözünüzde abarttığınız kurtarıcılarınız, olmasaydı olmazdık dedikleriniz, yaratış yapabilirler mi? Herhangi bir şey yaratabilirler mi? Veya onu bitirebilirler mi? Bak, yaratmak başka bir şey, başlı başına başka bir şey, bir de onu bitirmek, kontrol etmek. İşte Allahu Teala yaratışın başlangıcını tetikleyendir ve onun bitişini de tetikleyecek olan da Allah'tır. Bunu sadece Allah yapabilir. Bu yüzden ilah odur. Dua etmemiz gereken ve kulluk etmemiz gereken. Var mı böyle birisi? Söyle bakayım, sor onlara diyor Allahu Teala. Yine de ki diyor Allah Teala, kul Allahu yebde'ul halka thumme yu'iduhu. Allahu Teala'dır halak eden, iptida eden, halakı, başlatandır yaratılışı. Thumme yu'iduhu. Onu tekrar iade eden de odur. Fe ennâ tükfekûn. Artık nasıl siz böyle çevriliyorsunuz? Nasıl böyle gerçekten çevriliyorsunuz? Yeryüzüne taptığınız, değer verdiğiniz ne varsa kim yaratabilir? Ve kim yarattığı işi bitirebilir?
Burada aslında Allah'ın Allah oluşu, ilah oluşu, Rabliği konusunda hiçbir tereddüt yok. Mesele burada insanların hayatlarındaki akışlarda Allah'ın emrinin vuku bulması. Onlar Allah'a saygı duymuyorlar. Neye saygı duyuyorlar? Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Beyannamesi, Avrupa Birliği bilmem, yani bu tür hep kendi kafalarından düzenledikleri şeyler. Allah kanunlarına, emirlerine itibar etmiyorlar. Onları referans almıyorlar. Hep insanlık, hep geleneksel uydurulan şeyler. Tabii ki bunların hepsi yanlıştır demiyorum. Kur'an'a uygun olan fıtrati şeyleri kabul ediyoruz. Ancak sen tutup da Kur'an'a aykırı şeyleri insanlara doğalmış gibi yaparsan burada sıkıntı var. Ve zaten Allahu Teala da insanların kendilerini yeryüzünün ilahı görmelerine kesinlikle müsaade etmez. Bu yüzden vahiy gönderiyor. İnsanlar uyansınlar, tabi olsunlar diye. Devam edelim. Sor onlara diyor. Kul de ki hel min şurekâikum. Var mıdır diyor ortak koştuğunuz kimseler arasında diyor. Men yehdi ilel hakkı. Doğru yola, gerçeğe rehberlik eden var mıdır diyor. O şirk koştuğunuz kimseler sizi niye çağırıyorlar? Kısacası bu. Onların hedefleri nedir? Allah sizi cennete davet ediyor. Oraya çağırıyor sizi. Peki o şirk koştuğunuz kimseler sizi nereye çağırıyor? Gerçeğe mi çağırıyor? Kul de ki 35. ayette Allah yehdil hak. Allahu Teala rehberliğe, doğruya çağırır. Doğru yola rehberlik eder. Allah'ın dediğine uyarsanız kesinlikle doğruyu bulursunuz. Ancak o şirk koştuğunuz kimseler sizi kesinlikle hakka, gerçeğe ulaştırmaz. Ve yine efemen yehdi ilel hakkı e hakku en yuttebe'a emmen la yehitti illa en yuhde.
35. ayet devam ediyoruz. Öyleyse kimdir Hakka hidayet eden ve kendisine tabi olunmayı hak eden kimdir? Ve kendini hidayet edemeyen ancak kendisi hidayete ihtiyacı olan kimdir? Bu soruyu tekrar soralım değerli kardeşler. De ki size doğru yolu anlatacak, rehberlik edecek olan Allahu Teala'dır. Artık kendileri doğru yola muhtaç olan kimseler mi tabi olunmayı hak ediyor, yoksa doğru yolu gösteren Allahu Teala mı tabi olunmayı hak ediyor? فَمَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Ne oluyor size? Nasıl oluyor da kafanızı çalıştırmıyor da böyle yanlış hüküm veriyorsunuz? Evet. O Allah ile aranıza soktuğunuz kimseler, onlar da hidayete muhtaçtırlar. Değerli kardeşler, hidayet rehber demektir, kılavuz demektir. Bu sadece bilgi, kitap anlamında değil. Güneş de bir hidayettir. Güneş doğduğu zaman karanlık yarılıyor ve gündüz ortaya çıkıyor. Ve böylece o hidayetle, rehberlikle insanlar birbirlerini görüyorlar, işlerini hallediyorlar. Yani bu şirk koştuğunuz kimseler ve siz de hidayete yaratılmışsınız çünkü hepiniz ihtiyaçsınız. İhtiyaç sahibisiniz. Ve böylece siz Allah'ın yarattığı yaratıklara tabi olmayın. Onları yaratan, hepinizi hidayet eden, rehberlik eden Allah'a tabi olun. Mesele bu. Az önce dediğim gibi Allah'ı zaten biliyorlar yerlerin göklerin sahibi olduğunu. Ancak günlük hayatta kural koyucu olarak tabi olunacak makam olarak Allah'ı görmüyorlar. Yani ilah olarak. Kendi kendilerini görüyorlar. Sorun burada. 36. ayet وَمَا يَتَّبِعُوا اَكْثَرُهُمْ اِلَّا zanne. Onlar sadece zanna tabi oluyorlar.
Kendi akıllarını çok üstün görüyorlar, yeterli görüyorlar. Bizim Allah'a ihtiyacımız yok diyorlar. Ne yaparsak çok güzel yaparız. Modern çağdayız. 2021, modern hukuk bilmem ne. Hani neye çözüm üretebildiniz? Madem o kadar akıllısınız. Siz sadece kafanızdan uyduruyorsunuz ve o uydurduğunuz şeylerin de en mükemmel olduğunu zannediyorsunuz. İnne zanne, şüphesiz ki o zan, la yuni minel hakkı şey'a. Haktan hiçbir şey fayda etmez. Yani gerçeği ortaya çıkarıcı bir unsur değildir zan. Gerçek bir delil elde etmeniz lazım. İnnallâhe alimun bima yef'alûn. Allah-u Teala onların yapıp ettiklerinin hepsini elbette ki alimdir. Evet. Zanna göre hüküm verilmez değerli kardeşler. Mesela bir insan mahkemeye çıksa onun aleyhine kesin bir delil bulunmadığı müddetçe o adam masumdur. Böyle olduğu halde nasıl oluyor da insanlık Allah'a tabi olmuyor da kendilerini mükemmel, o kıt akıllarını, cüzi akıllarını mükemmel zannedip de, bak gene zan kelimesi geçiyor. Her şeyin mükemmel olduğunu ileri sürüyor, insanlara propaganda yapıyorlar. Bırakın da Allah'ın ayetlerine, vahyine tabi olalım. Gelin uluslararası hukuku böyle yapalım. Evet. Fesebbi bismi rabbikel azim. Sadakallahu azim.